Merhabalar gönül dostlarım, günaydın. Gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Güzel bir günle, güzel bir yayınla sizlerle beraberiz. Öncelikle benimle bu yayında olan, e, özellikle canlı yayına katılanları şöyle bir yorumlara görmek istiyorum. Niyetleriniz, dilekleriniz birebir enerjilerle kime denk geliyor? Bize nereden, hangi şehirden katılıyorsun? Bu videoyu, bu yorumu nereden izliyorsun? Hadi bakalım bir yorumlara sabitle. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir canlı yayınla sizlerle beraberiz. Burada olanlar kendini lütfen bizlere göstersin. Bir günaydın, bir küçük emoji, bir beğen tuş, tuşuyla bize kendinizi gösterebilirsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Güzel bir bakıma niyetleniyoruz. Aslında zamansız zamana niyetli, niyetliyim. Denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Ama özellikle canlı yayınlara katılımı arttıralım ki enerjiler birebir tutsun. Benim zaten e, bakımım, yorumlarım bir görünüp bir kaçanlara değil, yani abonelerime. Benim videom emeğime saygı gösterenlere. Ama buna rağmen bunların genel bakım olduğunu, bireysel danışmanlık olmadığını, bireysel danışmanlık da e, kanalımda yer alan bütün bakımlarda aynısını bireysel danışmanlıkta verdiğimi hatırlatmak isterim. Yorumlara sabitlediğim sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı hat WhatsApp hattıdır. Buradan özel danışmanlık hakkında bilgi alabilirsiniz. Ben niyetlenirken her şeyin başı sağlık diyorum. Aşk, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi. İş, kariyer, meslek, para, mahkemem, miras, çocuklarım, yakın gelecek, olası gelecek. Bunlardan sana uyanları aldım, kabul ettim. Yorumlara sabitle, uymayanları evrene iade et. Ama benim söylediğimden farklı bir niyetin varsa neden olmasın? Özellikle niyetin ikili ilişkiyle alakalıysa, niyetin aklımdaki kişi kalbimdeki kişi ise, güne özel, sabaha güzel. İlk önce adını üç kez tekrar et. Bulunduğun ortam müsait değilse sessiz olarak içinden de geçirebilirsin. Üç kez adını söyle. Şimdi ben sana özel, sana güzel olsun diye öncelikle harf seçmek istiyorum. Bakalım harfler bana neler söylüyor. Adana'nın A'sı, I, I, J, Hatay'ın H'si, Edirne'nin E'si, Van'ın V'si, Yozgat'ın Y'si, Konya'nın K'si. Son harfimse Bursa'nın B'si. Kaç harfle uyumlandın? Benimle de paylaşırsan çok iyi olur. Haydi şimdi niyetlerin zamanı. Niyetlerini tut, dileklerini tut. Günün ilk videosu olsun. İkinci videomuz ne zaman? on yedi çift sıfır diyenleri şöyle bir yorumlara sabitle bakalım. Kaç kişi bizim bakımımızın, ikinci videomuzun on yedi çift sıfır olduğunu biliyor. Haydi bakalım telvimi de şöyle senle fincanının içinde paylaşayım. Sen de birebir niyetlerini, dileklerini söyle. Artık bakıma geçebiliriz. Hazırsan başlayabiliriz. Sen çok kararlısın, çok tedbirlisin. Doğru bildiğini söyleyen, doğru bildiğini savunan bir kişisin. Yakın zamanda bununla ilgili çok güzel bir detay var. Yakın zamanda kararın neyse kararının arkasında durmanı gerektirecek bir durum söz konusu. Elinden geldiği kadar kararının arkasında durmalısın. Zaten ben senin elinden geldiği kadar kararının arkasında duracağını da görüyorum. Yalansız olursan, dürüst olursan, vazgeçmezsen iyi bir şekilde ilerleyeceksin. Yani bu söylediklerime dikkat ettiğin zaman istediğin sonuca ulaşman mümkün. Yapman gerekense söylediklerimi aldım, kabul ettim demek. Özellikle ikili ilişkiyle alakalı, aşkla alakalı oldukça güzel haberlerin var. Bu haberler senin mutlu olman için önemli haberler diyebilirim. Ama şunu da unutma ki özellikle aşk hayatınla ilgili yaşadığın sıkıntıda aranızda sorun olan bir konu çıkmış. Bu aranızdaki sorun ortadan kalkmadıkça bu aşk, aşk hayatınızla ilgili toparlanma süreci uzar diyor benim bakımım. Hatta hiç bile olmayabilir. Çünkü birbirinize zıt düşmüşsünüz, birbirinize ters kalmışsınız.
Bu kişiyle aranızdaki muhabbeti arttırmak, bu kişiyle aranızı düzeltmek, aranızı orta yolu bulmak istiyorsanız, ya kendiniz bir şeyler yapmalısınız, denedim olmuyor diyorsanız, çevreden destek almalısınız. Yok bir abla yardım edenim yok diyorsanız, o zaman benden destek almalısınız. Bireysel danışmanlıklarda verilen çalışmalar, enerji çalışmaları zaten bunun içindir. Hiçbirini tercih etmezsen kararlarını uygulamaya çalış. Çünkü aşk hayatınla ilgili güzel haberler var. Bunların ortaya çıkması, aranızda var olan sorunun ortadan kalkması çözüm olacak. Yani bir yolunu bul, nasıl yolunu bulacağını kendin karar ver. İster benden destek al, ister birinden al ama al. Yoksa bu şekilde gelgitli ilişki devam eder. Alacağın haberler hayatında da önemli. Değişimler var. Özellikle senin için düşüncelerinde e, dürüst olduğun halde, düşüncelerinde hızla ilerlemeye çalıştığın halde olmayan şeyler var. Çünkü neden? Kısmet yolların kapalı. Evet, açılmasına vesile olacağını, vesile olması gerektiğini söyleyebilirim. Kim bilir vesilesi belki benim. Kısmet açılması, şans açılması, yıldız yükselmesi, enerji yükselmesi çalışmaları bunun için var. Sen destekten çok kendi içine güven. Kendine güven. İçindeki sese güven. İçindeki ses kulak verdiğin zaman sana her şeyi tek tek söyleyecek. İçindeki ses bana inanmanı, benden destek almanı söylüyorsa hiç durma. İçindeki ses tek başıma yapabilirim diyorsa hiç durma. Bil ki en doğru cevap senin içindeki ses. İşte ona kulak ver. Onun söylediği gibi de hareket et. Kapalısın. Kapalı olduğun ortamdan ya dışarı çıkmıyorsun ya da kimseye hiçbir şey anlatmıyorsun. Yani gerek bulunduğun ortam, gerek içinde tuttuğun şeyler birikmiş, birikmiş, birikmiş. Ama ne kadar birikirse patlayışı daha büyük olacak. Ne kadar birikirse bir volkan gibi patlayacak. Benim bakımım bunları söylüyor. Ama patlamakla alakalı dediğimde maddi konularda da bir patlama söz konusu. Maddi konulardaki patlama olumlu yönde. Yalnız bundan önce alacağım bir karar gözüküyor. Aldığın kararla patlama olumlu yönde artış söz konusu. İçinde tuttuğun şeyler bitecek. Maddi konularda aldığın karar sana yeni bir kapı aralayacak. Maddi anlamda yaşanacak pozitiflikler var ama sen böyle kıyıdan, kenardan, arkadan izlemeye devam edersen pozitif gelişmeleri değerlendiremezsin. Pozitif gelişmeleri olumlu yönde değerlendirmek istiyorsan her şey güzel olabilir diyor benim telvelerim. Akarken doldurman lazım. İşlerin yoluna girdiği zaman bozulmaması için, geride kalan günler için, önümüzdeki umutsuz mutsuz günler için birikim yapmalısın. Bu konuda sana isminde, soy isminde Konya, Edirne harfleri olan bir kişinin önemli bir desteği var. Destek olduğu gibi yolda gösterecek. Can dostum, böyle eline bir kalem almışsın ve karşında duran birinin önünde bu kalemi kırıyorsun. Yani birisiyle ilgili bir olay yaşayacaksın ve bu kişiye yaşadığın olayla beraber bu kişiye verdiğin değer değişecek. Hem de tamamen değişecek can dostum. O kişiye hiç inanmayacaksın. O kişiyi hiç doğru tanıyamadığını anlayacaksın. Daha önce bunları duymuşsun. Daha önce bu suçlar kulağına gelmiş. Suçlu duruma düşmüş. Bu kişi daha önce yanlış algılanmış. Ama sen kabul etmemişsin. Aslında pek de haksız değilmişler. Bu suçlamalar yerli yerinde suçlamalarmış can dostum.
Gerçeklerle yüzleşme vaktin gelmiş. Gerçeklerle aradığını bulamaman hayal dünyasına girmeni denk getirmiş. Ama artık gerçeklerle yüzleşmenin zamanı gelmiş geçiyor. Gerçekler var. İşte bu gerçeklerle yüzleşeceksin. Ama gerçeklerle yüzleşmekten korkar, kaçarsan seni yanlış yollara sürüklenebileceğin konusunda uyarıyor benim telvelerim. Hayal ayrı, gerçek ayrı. Hayallerinle gerçekleri birbirine karıştırmamalısın. Tabii ki hayal kurmak faydalı olabilir. Başarmak için hayalini kurduğun şeylere ulaşmak için çalışmalısın. Ama sen başarmak için, hayalini kurduğun şeylere ulaşmak için çalışmayıp gerektiğini yapmayı unutmuş gibisin. Can dostum, hayallerin devreye girecekse çalışmaktan korkmamalısın. Sen doğru yolu çiz, hemen harekete geç. Yarını bile bekleme. Öğleni bile bekleme. Hemen harekete geç. Kararsızsın. Önce yapman gereken kararsızlıklarından kısa süre içinde kendini çıkarman. Çünkü bu kararsızlıklar seni doğru düşünmeye itmiyor. Bu kararsızlıklar seni yavaşlatıyor. Seni yavaşlatmaktan başka bir işe de yaramıyor. Yapman gerekense kendi başına yapman en önemli. Yani ne yapacaksan kendin yapacaksın. Bu farkındalığı da fark edeceksin. İnsanlardan yardım beklemişsin. Ama artık insanlardan yardım bekleyerek kaybettiğin zamanı telafi etmek de senin elinde. Yani zaten bir geç kalınmışlık var ama baktığımda pozitife yönelik değişimler de olacağını söyleyebilirim. Geçmişe takılma. Hatta şu ana bile takılma. Senin için gelecek önemli olsun.
Kendine olan güvenin yerine gelecek. Kendine olan güveninin yerine gelmesiyle çevrenden olan beklentilerin de inşallah azalacak. Tabii bunları bir zincir olarak düşün. Çevrenden beklentinin azalması, e, güven gelmesi, kendine gelen güvenle çevrenin etkisinden beklentilerin azalması, bu beklentilerin azalması da sorunlarına, kendi sorunlarına odaklanmayı kolaylaştıracak. Dikkat etmelisin. Duygusal, duygusal, duygusal yön seni tüketebilir. Kayıplarım var. Ayrılıklarım var. Ve bunlarla kaynaklı yaşanan umudunu kaybettiğin dönem yaklaşmış, zaten yaşıyor da olabilirsin. Öncelikle kendine hakim ol. Öncelikle kapıp koy verme. Kayıplar yaşamışsın, yaşanmış kaybın, konuşmanın, üzülmenin hiçbir anlamı yok. Sen başarı elde etmeye odaklan. Hatta başarı elde etsen bile sağlam zemine oturtman gereken bu başarılar çok çalışmanı gerektiriyor. Kendini ya bir odada mahkum etmişsin, kimseyle görmüyor, konuşmuyor, ilgilenmiyorsun. Ya da etrafına duvarlar örmüşsün, kimse bu duvarları yıkmak, kimseyi bu duvardan içeri almak istemiyorsun. Ancak önümüzdeki günlerde duvarların yıkılıyor. Maalesef panik yaşasan da duvarların yıkılacak. Fırsatlar olacak ama sen istemeyeceksin ama duvarlar yıkılacak. Belki duvarların yıkılması, yıkılması seni korumasız hissettirecek ama ortada kalmış gibi kendini hissedeceksin ama her şey güzel olacak. Yani şunu düşün, olumsuz gördüğün bir işte olumlu ve hayırlı olarak ilerleyeceksin. Kurtuluşun var, mutluluk var. Ne zaman gelecek abla dersen üzerinde var olan şoku atlattığın zaman.
Yaşadıkların, geriye dönüp baktığımda yaşanmışlıkların seni değil tüm insanlığı yıkacak nitelikte büyük olduğunu görüyorum. Seni şimdiden tebrik ediyorum. Sen bütün bunlarla başa çıkmayı başarmışsın. Zaten başa çıkma gücün de çok yüksek can dostum. Yani burada öyle bir önemli bir olay var ki senin cesur olduğunu gösteriyor. Burada zorluklara dayandığını gösteriyor. Ve e, inanılmaz derecede direnç yaşadığını gösteriyor. Bir akıl hocam var. Eğer ki kabul edersen ihtiyatlı olman gereken bir sorunu ortadan kaldıracak. Senin yapman gereken bu kişiye destek olmak için sadece sakinliğini koruman. Dengeyi, uyumu koruduğun sürece inşallah kolaylıkla aşacaksın. Ben sana bu yönden şans senden yana diyebilirim. Çünkü şansının yaver gitmesi kaderinde de oldukça olumlu bir döneme gireceğini söylüyor. Yapman gereken kendini kontrol etmek ve yeteneğini konuştur- konuşturman gerekiyor. Yeteneğini konuşturmak sorunlarını çözmekte çok işine yarayacak. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni takip ettiğin, benimle kaldığın, beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünce olsun. Buraya kadar benimle bakıma geldiysen, yani sonuna kadar izlediysen, aldım kabul ettim dediğin tüm detaylar senin olsun. Yeniden tekrardan görüşeceğimiz saat on yedi sıfır sıfır. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.